Evet arkadaşlar, merhabalar tekrar. Determiners Quantifiers konusuyla tekrar karşınızdayım. Biliyorsunuz Sıfırdan YÖKDİL kitabımızın çekimlerini yapıyoruz. Bununla ilgili daha önce birçok gramer konusunu konuştuk diğer videolarımızda. Şimdi yeni bir başlıkla devam edelim. Nedir Determiners Quantifiers konusu? Sınavlarımızda bizim ortalama 1-2 bazen gelmeyecek şekilde bir konu olarak görüyoruz. Çok yoğun bir şekilde karşımıza çıkmaz ama çıktığı zaman da bilmeniz gerekir haliyle. 1 puan 1 puandır, bir soru bir sorudur bizim için. Genel bilgilerini vereceğim. Neye dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğiz. Tabii konumuz Determiners Quantifiers başlığımız, bunu bilelim öncelikle. Şimdi nedir bu Determiners Quantifiers ifadesi? Arkadaşlar öncelikle zaten quantifiers bizi asıl ilgilendiren boyutu miktar ya da nicelik bilgisi veren kelimelerdir. Bir miktar ya da nicelik dediğimiz ne kadar, ne miktarda, kaç tane olduğunu söyleyen kelime grubudur bunlar. Arkadaşlar bunlarla ilgili yaptığımız gruplandırmalarda dikkat etmemiz gereken şey ne? Zaten başlıklardan görüyorsunuz. Sayılabilir olanlar, sayılamayan olanlar. Yani dikkat ederseniz birinci bölümde ne var? Sayılabilir ve tekil isimlerle kullanılan diye bir grubumuz var. Yani ne demek bu? Every, each, either ve neither ifadeleri kendisinden sonra tekil almak zorunda. Yani bu ne demektir? Every'den sonra people yazamazsınız. Çoğul kullanamıyoruz. Every students diyemiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden tekil olacak. Every man, every table, every school, every program gibi ifadeler. Zaten adı üstünde her demek bu. Her insanlar, her işte sınıflar, çalışmalar deme şansım yok. Peki devamında yine each var. Each nedir? Her bir anlamını görüyorsunuz. O da aynı. Either, either yine her bir, her biri. Ancak dikkat ederseniz each ile either ayrı yazılmış. Neden ayrı yazılmış? Either iki şeyden her biri demek. Mesela ebeveynlerden bahseder sınavda bizim parçalarımız, gramer sorularımız yer yer parents. İşte orada anne ve baba olarak bahsederken ayırması gerekirse either of the parents der. Yine tekil olduğuna dikkat edin. Arkasından is ya da tekil eylem almak zorunda bunlar. Neither da yine iki şeyin hiçbiri anlamında kullanılıyor. Ne düşünüyorsunuz? Az önce mesela parents dedik ya, neither of the parents. Anne babanın hiçbiri. Şunu dersek çok sağlıklı değil. Ya neither hiçbiri demek değil mi? Evet. O zaman ne yapalım? Neither of the people. İnsanların hiçbiri. Çok sağlıklı değil. Neden? Kaç insan olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. İki kişi olursa anlarım. Uzatmadan bunların hepsinin özelliği kendisinden sonra sayılabilen ve de tekil isimler almaları. Bu önemliydi.
Sonrasında devam edersem bir grubumuz daha var. Ne var bu grupta? Sayılabilir olacak yine ve çoğul isimler. Bu kelimelerin en önemli özelliği kendilerinden sonra çoğul isim. Çoğul isim demek 100 cümlenin, kelimenin 90'ında S takısı demek biliyorsunuz. S takısıyla çoğul yapılıyor İngilizce'de isimler. O zaman ne yaptık? A few. A few student deyip duramıyorsunuz. A few students, a few tables, a few books gibi ifadeler. Yine few, many, several, a number of, both, a majority of bunların tamamı kendisinden sonra çoğul isim alırlar arkadaşlar. Çoğul isim. Peki anlam farklarına bir bakalım isterseniz. Önemli çünkü. A few ile few arasında çok bariz bir anlam farkımız var. A few arkadaşlar bizim birkaç dediğimiz, few ise çok az sayıda olarak ifade ettiğimiz bir kelime. Yani üstteki yeterli sayıda birkaç, alttaki yetmeyecek kadar birkaç veya çok az, hemen hemen hiç de diyebilirsiniz. Many, several, a number of birbirine çok yakın anlamlara sahiptir. Birbiri arasında çok büyük bir farklar yoktur arkadaşlar. Sınavda birini A şıkkına, birini B şıkkına vermezler. Bilin. Both her iki anlamına gelir. A majority of da bir şeyin çoğunluğu demektir. Aklınızda bulunsun. Kısaca bunlarda en önemli nokta neymiş? Kendisinden sonra çoğul isim olacak. Çoğul isim dediğimiz yaygın olarak kullandığımız versiyonuyla S takısı. Ha, S takısı almayan düzensiz çoğullar yok mu? Var, en basitinden people. Değil mi arkadaşlar? Bu önemli. Person'dan sonra persons yerine people'ı tercih ediyoruz. Bildiğiniz üzere. Mesela woman diyorsunuz, women'a dönüşüyor. Man diyorsunuz, men oluyor arkasından. Bunlar düzensiz çoğullar. Ama yaygın olarak S takısıyla çoğul yapıyoruz bu ifadelerden sonra gelen isimlerin. Peki. Sayılamayanlarla kullanılanlar var. Size boşluktan sonra information verecek mesela, bilgi. Boşluktan sonra water verecek, su. Boşluktan sonra rice verecek, furniture verecek gibi. Bunlar sayılamayan isimler. O zaman sayılamayan isimlerle birlikte miktar ifadesi kullanacaksanız bunlardan birini tercih edeceksiniz. Bunları anlamlarıyla beraber öğrenirsiniz. Şu a little little farkına yine dikkat lütfen. A little yetecek miktarda birazdır. Little ise çok çok az, hatta hiç yok anlamlarında bir miktar ifadesi. Diğerlerinde kelime anlamları karşısında var. Bunları da kelime listesi olarak da çalışabilirsiniz. Ama esas önemli olan nokta nedir? Bunların sayılamaz isimlerle kullanılmalarıdır sevgili arkadaşlar. Tamam mıyız?
Şimdi bunlar böyleydi. Bir de hem sayılanlarla hem de sayılamayanlarla kullanılan. Ne var mesela? A lot of. Sevgili arkadaşlar, a lot of people da diyebilirsiniz. A lot of information da, yani hem sayılır isim gelir hem sayılamayan isim gelir. Ya da bakıyorum devamında some var değil mi? Hem some students diyebilirsiniz hem de some information diyebilirsiniz. Hem sayılır hem de nedir arkadaşlar? Sayılamaz. Ama dikkat! Sayılanlarla geldiğinde çoğul yapın. Size tavsiyem bu. Sayılabilirle beraber geldiğinde bu isimleri çoğul yapmayı tercih ediyoruz. A lot of students diyoruz sayılabiliyorsa. Some people diyoruz arkadaşlar. Ya da some books diyoruz. Aklınızda bulunsun. No, most, half, the rest of the whole, bu ifadeler hep bizim için hem sayılabilir hem sayılamazlarla kullanılan kelimeler. Tamam mıyız? Yeterli diye düşünüyorum burada. Küçük bir ek bilgi vereyim. The whole ifadesi arkadaşlar. The whole dedikten sonra body diyebiliyorsunuz mesela. Bakın illa çoğul yapmanız gerekmiyor bunda. Bütün bir vücut. The whole body dediğinizde mesela tarama yapıyorsunuz X-ray cihazıyla. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Scanned the whole body diyor mesela. Tüm vücudu taradığından bahsederken. Bunu tekil kullanabiliyorsunuz sayılabilir olsa da. Uzatmıyoruz. Bu grubu da yine kendiniz notlarınız arasına alıyorsunuz. Bunun dışında bizim belgisiz zamir olarak bildiğimiz, hani Türkçe'de var ya bazıları, kimileri, birçoğu, her şey gibi. Bunlara da bir bakalım. Arkadaşlar every'li ifadeler var. Everybody, everything, everywhere, everyone dedik. Bunlar herli kelimeler. Devam ettiğinizde any'ler var. Any'lerle ilgili önemli bilgi şu. Any'ye hep hiç diyebiliyoruz ya. Hiç, hiç kime sorsak aa hiç diye. Hayır arkadaşlar. Hiç anlamının dışında any'nin her anlamı da var. Anybody, herkes gibi de kullanabilirsiniz. Yine devamına baktığınızda anywhere ne demişim? Her yer demişim arkadaşlar. Her yer de olabilir. Kullanım cümle içinde kullanım yeri ve mantığına göre iki anlamı da alabilirler bu ifadeler. Any'den bahsediyorum. Somebody, something, somewhere, someone anlamları karşılarında verilmiş. Nobody işte bizzat hiç olan budur. Nobody hiç kimse, değil mi? Nothing hiçbir şey. Nowhere hiçbir yer. No one hiç kimse tekrar gibi anlamları var. Burada önemli bir bilgi vereyim size. Bunların tamamı özne olduklarında tekildir. Yani somebody dersiniz mantıken birileri. Aa çoğul mu acaba bu dersiniz? Değil arkadaşlar. Somebody is.
Somebody are demiyoruz. Ya da something diyorsunuz, is devamında. Veya işte everywhere'ı özne yapıyorsunuz, everyone'ı özne yapıyorsunuz. Bunlar hep tekildir. Tekil öznelerdir bunlar arkadaşlar. Belgisiz zamirleri çoğul olarak kullanmıyoruz. Tamam mı? Yeterli sanırım bu bilgi. Geçtik. Altta ne var ona da bakalım birlikte. Self'li yapılarımız var. Yine kelime olarak bunların bilinmesi gerekiyor. Sınavda karşıma çıktığında bu neyin nesi dersem yazık. Giden puana da yazık. Emeklerimize de yazık. Arkadaşlar ne var? Self ve selves. Tekillerde self yapıyoruz. Çoğullarda selves diyoruz. I, myself'e dönüşüyor. You, yourself, he, himself, she, herself, it ise itself. Bakın dikkat edin anlamlarına. Kendim, kendin, kendisi, kendisi. Şu değil yani kendi kendime, kendi başıma değil bunun anlamı. Genelde karıştırılıyor. Dikkat. I myself, ben kendim demek arkadaşlar. You yourself, sen kendin. Birlikte de kullanabiliyorsunuz bunları. Ama başta I'ı verirsiniz, en sonunda kendi başıma demek istiyorsunuz. O zaman bunu kullanmayacaksınız. Birazdan geliyorum oraya. Bu kendim. Mesela nerede kullanılır hocam bu nasıl o zaman kendim ne demek? Ne diyoruz? I look at myself on the mirror. Aynada kendime bakıyorum. I look at myself. Kendime, kendi kendimi değil yani, yalnız başıma değil. Aynada kendime bakıyorum. Bunun gibi. Devam ettiğimde bunların selves'lı grubu vardı değil mi arkadaşlar? Ne olmuş mesela? We ourselves olmuş. You yourselves, they themselves şeklinde devam ediyor. Bakın örneklerimizi görelim isterseniz birlikte. We all trust ourselves. Bakın nasıl kullanılıyor diyorduk ya, buyurun. Biz hepimiz kendimize güveniyoruz. Kendi başımıza, yalnız başımıza değil yani. Kendimize güveniyoruz. Devam ettik. Adam kendine inanıyor. Hiç kimse ne diyor? Kendisine zarar vermez. Nobody does harm to themselves diyoruz. Değil mi? Sonra işte az önce bahsettiğim karıştırmayın dediğimiz yere geliyorum. Esasen aslında bizim işimize yarayacak şey bu. Ne yani? By'lı ifadeler. Bunların tamamında by var. Bilginiz olsun. By myself, by yourself, by himself, by herself, by itself diyoruz bunlara. By'la kullanıldıklarında kendi kendime, kendi kendine anlamı verebiliyoruz arkadaşlar. By'la kullanıldıklarında kendi kendine, kendi kendime. Yine aşağıda bunların da önlerinde by en başta vermişiz. By ourselves, by yourselves, by themselves olduğunda kendi kendimize, kendi kendilerine gibi anlamlar çıkıyor. Nasıl kullanılıyor peki? Görelim.
Sevgili arkadaşlar, bu yaygın olarak özne ile birlikte çalışan yapılardır bunlar. I demişsiniz, ben kendi kendime sınavlara hazırlanmayı tercih ederim. Destek almayı sevmem. I always prefer preparing for the exams by myself. Devam ettim. We ile başlamış görüyorsunuz. By ourselves. Biz kararlarımızı kendi kendimize, başkalarına ihtiyacımız olmadan almalıyız. By ourselves. Sonra devam ettiğimde bir örneğimiz daha var. Ona da bakalım. European countries, Avrupa ülkeleri değil mi? Sonrasında ne diyoruz? Are managing their economy by themselves. Avrupa ülkeleri ne diyoruz? Kendi kendilerine. Dikkat ediyor musunuz? Ekonomilerini yönetebiliyorlar. Kimseye ihtiyaçları olmadan, oradan destek alalım, buradan bunu alalım demeden. By themselves. Çoğul olduğu için they buraya themselves olarak geçtiğine bir kere daha dikkat edelim sevgili arkadaşlar. Evet, bu ifadelerde sınavda çıkacak olanlar bunlar. Çok farklı bir şey beklemeyin arkadaşlar bu konuda. Seçeneklerimizde, daha doğrusu aşağıdaki testimizde bununla ilgili seçenekler göreceksiniz. Anlattığımız şeylerle ilgili. Bu testi çözüyorsunuz, kendinizi değerlendiriyorsunuz. Dedim ya, tekrar söylüyorum. Bize de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hem yayınlarımıza hem Instagram sayfamızdan doğrudan bize sorularınızla ilgili takılanları sorabilirsiniz diyoruz. Peki, anlaşıldığını düşünüyoruz bu bölümünde arkadaşlar. Bu videomuzu da burada bitirelim. Sonraki videomuzda devam edelim tekrar.